Merhabalar arkadaşlar, tarifelerle devam ediyoruz ki tarifeler önemli bir konudur. Ve biz tarifeleri evet sürekli pekiştirme, kısmi pekiştirme ki zamanlı ve oranlı tarifeler olarak ele alacağız. Ve son olarak katışık birleşik tarife deyip tarifeleri bitireceğiz. Giriş yapmadan önce şu vurguyu yapmamız lazım. Pekiştirme tarifelerinde pekiştirecin cins, tür, miktarına asla bakılmaz. Tekrar ediyorum. Tarifelerde pekiştirecin cins, tür, miktarına asla bakmıyoruz. Peki arkadaşlar, sürekli pekiştirmedeki mantık nedir acaba? Evet, her davranıştan sonra biz organizmayı pekiştiriyoruz. Mesela diyorum ki benim kızım elini yüzünü ne zaman yıkasa ya da her elini yüzünü yıkadıktan sonra bazen aferin diyorum, bazen sevdiği kekten pişiriyorum. Şunu diyen olabilir aranızda. Ama hocam bazen sevdiği kekten veriyorsunuz, bazen aferin diyorsunuz. Burada bir değişkenlik var mı? Aynı pekiştireci de kullanabilirim. Farklı farklı pekiştireç de kullanabilirim. Hiç önemli değil. Pekiştirecin geleceğini biliyor mu çocuğum? Evet. Bu nedenle her elini yüzünü yıkadıktan sonra ben onu pekiştiriyorsam bir bakıma sürekli tarifeyi kullandığımın göstergesi midir? Evet. Ya da diyorsunuz ki hocam benim çocuğum ne zaman ders çalışsa ya da her ders çalıştığında ona para veriyorum dersiniz. Aynı pekiştireç de olur, farklı farklı pekiştireç de olur, hiç önemli değil. Her davranıştan sonra mı ben çocuğumu pekiştiriyorum? Evet, sürekli pekiştirmedir. Arkadaşlar ve bir davranış yeni kazandırılacaksa tabii ki sürecin başında sürekli pekiştirmeyi kullanmamız lazım. Daha sonra kalıcılığı sağlamak için tarifeyi değiştirmem lazım ki göreceğiz. Sönmeye karşı en dirençli olacak olan tarifemiz değişken oranlı tarife olacak. Tekrar ediyorum. Her davranıştan sonra biz organizmayı pekiştiriyorsak sürekli pekiştirmeyi kullandığımızın göstergesidir. Peki hocam zamanlı tarifeler nelerdir? Arkadaşlar biz kısmi pekiştirmeyi iki şekilde ele alıyoruz. Zamanlı tarife, oranlı tarife. Evet, organizma ne zaman pekiştirileceğini biliyor mu bilmiyor mu? Zamana yönelik bir vurgu varsa zamanlı ya da aralıklı tarifeye gideceğiz. Kaç davranıştan sonra pekiştirileceğini biliyor mu bilmiyor mu? Davranışa yönelik bir vurgu varsa oranlı tarifeye gideceğiz, haberiniz olsun. Peki hocam sabit zamanlı ya da sabit aralıklı tarife nedir? Evet, ne zaman pekiştirileceğimizi biliyorsak sabit zamanlı ya da sabit aralıklı tarifenin kullanıldığının göstergesidir. Atanıp gideceksiniz kısmet olursa. Şunu derseniz hocam her ayın 15'i maaş geliyor. Biriniz der ki bana 100 lira fazla yattı. Biriniz der ki bana 50 TL eksik yattı. Eksik ya da fazla. Bakıyor muyduk biz pekiştirecin miktarına? Bakmıyoruz. Eksik ya da fazla hiç önemli değil. Her ayın 15'i o para geliyor mu? Evet, kullanılan tarife nedir? Sabit zamanlı ya da sabit aralıklı tarifedir. Ya da şunu derseniz hocam Her pazartesi günü atıyorum öğretmenim ödev kontrolü yapıyor. Eksi de alabilirim, artı da alabilirim değil mi? Pekiştirecin cins türü miktarına bakmıyorduk arkadaşlar. Her pazartesi günü ödev kontrolü yapılıyor mu? Evet. Nedir? Sabit zamanlı tarife. Ya da diyorsunuz ki her çarşamba günü işte babanız size harçlık veriyor. Evet, her çarşamba günü o paranın gelmesi sabit zamanlı ya da sabit aralıklı tarifenin kullanıldığını göstermez mi? Haliyle evet. Peki hocam, artan zamanlı yani artan aralıklı tarife nedir? Zaman her defasında sabit bir miktar artacak, haberiniz olsun. Mesela okul öncesi öğretmenlerimiz vardır. Diyorsunuz ki öğrencilere 5 dakika sessiz durun, aferin diyorsunuz. 10 dakika sessiz durun, çikolata veriyorsunuz. 15 dakika sessiz durun, bahçeye oyun oynamak için çıkartıyorsunuz. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika. Zaman her defasında sabit bir miktar mı artırıldı? Evet. Şunu diyenler olabilir. Hocam ya bazen aferin dedik, bazen çikolata verdik, bazen işte atıyorum dışarıya oyun oynamak için çıkardık. Pekiştirecin cins türü miktarına bakmıyoruz. Aynı pekiştireç de olabilir, farklı pekiştireç de olabilir. Hiç önemli değil. Pekiştireç verme işlemine, sürecine biz bakacağız. Evet, 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika zaman her defasında sabit bir miktar arttırıldığı için cevabımız artan zamanlı tarife olacaktır. Ya da şunu diyebilirsiniz. Hocam benim çocuğum ders çalışmıyor. Odaklanmada sıkıntı yaşıyor. 10 dakika ders çalışmasını sağladınız. Ona kek pişirdiniz. 20 dakika ders çalışmasını sağladınız. Atıyorum meyve suyu getirdiniz. 30 dakika ders çalışmasını sağladınız. Sevdiği bir oyunu oynamasına izin verirsiniz. Evet, ders çalışması gereken zamanı her defasında sabit bir miktar mı artırdım? Evet. Kullanmış olduğunuz tarife haliyle hangisi olacaktır? Artan zamanlı ya da artan aralıklı tarife olacaktır. Peki hocam, değişken zamanlı ya da değişken aralıklı tarife nedir? Arkadaşlar burada pekiştirecin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Mesela şunu demiştiniz. Hocam her çarşamba günü babam bana harçlık veriyor. Kullandığı tarife hangisiydi? Sabit zamanlı ya da sabit aralıklı tarifeydi. Ancak şunu dersiniz. Hocam babamın ruh haline göre değişiyor. Bazen çarşamba günü harçlık veriyor, bazen pazar günü harçlık veriyorsa harçlığın ne zaman geleceğini bilmediğimi gösterir, değişken zamanlı tarifedir. Ya da quizler. Ne zaman quiz olacağımızı biliyor muyduk? Hayır, değişken zamanlı tarifedir. Ya da derler ki bize haftaya müfettiş gelecek.
Tamam, haftaya gelecek de hangi gün belli mi? Değil. Pazartesi olabilir, salı olabilir, çarşamba olabilir gibi. Ya da bazı kurumlar şunu yapıyor. Bizde diyor maaş günleri ayın 1 ile 5'i arasındadır diyor. Bir ay ayın 1'i maaş aldınız. Bir ay ayın 5'i maaş aldınız. Bir ay ayın 3'ü maaş aldınız. Evet, ben bir sonraki ay ayın kaçı maaş alacağımı bilmediğim için haliyle kullanılmış olan tarife hangisi olacaktır? Değişken zamanlı ya da değişken aralıklı tarife olacaktır. Tekrar ediyorum. Tarifeler evet önemlidir. Her yıl soru geliyor ve biz yanlış yere baktığımız için çerez niyetindeki soruları kaçırıyoruz. Tarifelerde pekiştirecin cins tür miktarına asla bakmayacağız. Pekiştireç verme sürecine bakacağız, haberiniz olsun. Tekrar ediyorum. Her davranıştan sonra biz organizmayı pekiştiriyorsak sürekli pekiştirme tarifesini kullandığımızı gösterir. Evet, ne zaman pekiştirileceğimizi biliyorsak sabit zamanlı, zaman her defasında sabit bir miktar arttı, artan zamanlı ve ne zaman pekiştirileceğimizi bilmiyorsak kullanılan tarife değişken zamanlı tarife olacaktır. Ve bir sonraki videoda oranlı tarifelere bakalım. Görüşmek üzere.